<coughs> Neyse. Sen dostlarım, ben Yasin. Bugün ilk Clash of Clans'ta yine lig savaşı falan yapacağız. İlk önce servetin saldırısına bakacağım. Sonra diğer saldırısını falan göstereceğim. Şu an çok hızlı konuşuyorum biliyorum. Fakat bakacağız. Sanırım Spock saldırısı yapıyor şu anda arkadaş. Zeppelini buraya indirmiş. Orayı temizlemiş. Şimdi de saldırıyor. Mükemmel bir saldırı izliyoruz şu anda. <clears throat> Oğlum boğazım video sürekli giriyor mu? Biraz şey oluyor. Boğazımda bir tıkırdanma oluyor. Şimdi koruyucusu ayakta. Ben koruyucu görüyorum normalde Zeppelini ama. Ne yaptı lan bu acaba? Bakalım birazdan kay böyle şey saldırı bittiğinde. Kaydı durdurup çünkü şu an sıkıntı. Belki de özel bir şey attı. Nereden bileceğiz? Yani şimdi belediye indi. Belediye indi, tamam sıkıntı yok da belediye şimdi ejderlere aşırı fazla hasar verecek. Bir saniye. <clears throat> Sıkıntılı neyse. Şimdi ejderler yerde iki yıldız. üç gelmez diye düşünüyorum şu anda. Gerçi bir şey de kalmamış lan. üç gelebilir de gelmeyebilir de. Şimdi kral öldü. iki. Ne? iki çok rahat ki. Yakışmadı. Ne yazsam buna? Sağlık olsun reis. <clears throat> Kaybedeceğiz burada bunda. <laughs> Neyse. Oo. Oo, on iki saldırıda otuz üç yıldız. Bu adamlar bizi siker. Siker siker çikolatalar. Bu adamlar bir şey yaramıyor. Bir banyet. Tamam. Şimdi ben bir kayıt durdurayım hemen. İnşallah. İnşallah. Oğlum buna tıklamış. Şimdi kal al. Heh, inşallah. Şimdi Servet kesin diğer saldırısına bakalım hemencik. Veya ya gel işte bu saldırıda şey yani anlarsınız ya. Kaç anlamasın, tek söylemedim şu anda da. Oha, altı bin tane. Değmez kanka. Hiç değmez. Bu da altı bin dolar lan. Etkinlik fiyatı iki yüz T L. Aga yani değer mi, ne veriyorsun? altı yüz tane ona veriyor, seksen tane ona veriyor. seksen tane atıcı dev falan var. Büyüler, sarı kart büyüsü. Atıcı devin isabet puanı falan güzel ama on beş bin yer kaplıyor, biraz sıkıntılı bir şey. <clears throat> bin iki yüz star diyor. Yani kanka biraz düşük ya sanki. Tamam neyse, ben şimdi bir level hesabıma geçeyim hemencik. Orada çünkü işlem falan var. Bir de daha ben klan savaşlarını yapacağım, lig savaşını yapacağım. Ve bunu bir yapmak istiyorum şu anda. Oo shit. Güzel.
Ha. Evet, evet biliyorum biliyorum. Buraya geç. Bu hesap alım herhalde ben ya onun topu. Yani alırım da çok uzun sürer. Burada saldırı daha başına kaç, kaç veriyormuş? Yanına mı yazıyor acaba? Yok yok. Savunmalardan veriyor, savunmalardan veriyor. Bir savunması şu anda yetmiş üç veriyor. Yani iki yüz yirmi beş tane verecek değil mi? Bildiğim nasıl söylüyor ha? Garip. Bu arada ben şu an bunu alamayacağım biliyor musunuz? Alacaktım. Ya para şeydi aslında. Şöyle göstereyim abi ben size için. Tıkladım, tamam mı? Hesapta otuz sekiz T L var. Google Play paketinde. Bende de kaç var? Satın al desem satın almayacak. İşleniyor gel. İşleniyor. İşlenmiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz bekletiyor. İşlenmedi dedi çünkü para yok. Hadi şunu sen şuraya al ya. Burada pek güzel durmuyor. Lig savaşlarını yapın. Tamam. Ben bu arada Hasan'ın bir tane de seviyordum. Yani bitsin diye. Şimdi bugünkü amaçlarımızdan biri bu hesapta saldırı yapsam mı acaba lan? İki buçuk gün daha var. Bunları akşam harcamıyorum. Bilerek harcamıyorum şu an bunları ben. Burada ne var? bir milyon iksir var. Ben laboratuvar çalıştırayım. Dur ya. Laboratuvar çalıştırayım. O bize lazım. Bas bir tane de şundan. E şimdi hava savunması kaç milyon? sekiz yüz k. dört tane var. Ben şu an ucuz için olsun bu arada. Çünkü yoksa ben her türlü gideceğim buna dokuz tane, bunun dokuz tane yok. Neyse. Videonun konusu, ana konusu şey olduğundan şu anda basmıyorum. O da kıya bakalım rakiplere. Rakip birazcık oğlum ya, yine B B on üç rakibim var. Altlarda bir şey yok. Altları yapamam. Yine altlarda. Yine B B on üç. Yani <clears throat> nerede adalet? Bana adaletin yerini gösterin. Sen şuraya olayı mı? Ah oldu tamam. Sen orada iyisin. Holland ile Clash Goblin sekiz seviye olmuş. Bir şey de basalım. Ya kanka biliyorum, hadi geç ya. Almayacağım. Ne basalım? Bebek ejder bence kafidir. Çünkü ordumuzda da yer arıyor. Hemen şuradan yeni alalım bir taşla. yirmi altı tane taş var. Yetmez. Asla yetmez. Şimdi, şimdi, şimdi. Nerede benim rakibim? Yasin iki'nin rakibi. Güzel. Güzel. Dalarım ben buna. Çok rahat.
iki alırım herhalde. üç biraz zor ama. iki alacağız herhalde. Evet, ikiye giriyorum şu anda. Çünkü aga köyler çok güçlü gelmeye başladı bir anda yani. Anlayamıyorum. Oğlum direkt ölün kırın. Aa, açık güçlü duvar aslında. Güzel açık. Daha çok işime gelir. İşime gelir yani aga. Fena değil yani. Bas aga. Bas koyucuyu da. Yardır koçum. Yardır lan. Ananı s**. Tek tek alacağım. Şu an bir şey olmuyor aslında. Gider mi lan? Git lan. Psikoloji. Gitti aga. Çok rahat git, gitmedi ama olsun. Şu kraliçe indiğini çok gıcık bir şey ya. Şimdi hava savunması indi. İnmedi. Hava savunması niye inmedi? Ayıp değil mi lan oğlum? Hava savunmasını indiremediniz. Utanmıyor musunuz lan siz? Ya şimdi şampiyon oluyorlar. Nasıl kafa ya bu? Hani onlar ayakta, o ayakta. Bu köy şu an üç imkansız. Yine ikide kaldık ya. Bu ejderha buradan gidecek de, bunları indirecek de, şurada beş tane sete geçecek de. Sonra bunlara falan. Oh ne güzel he. Var mı öyle şey? Ya ama. Bir saniye. Heh, oldu. Aa, gitti. Tam kaydı başlattım, bitti. Güzel. Neyse. iki milyon yemek geldi ama öyle düşünün. İyi yanından düşünüyor Yasin ya. Oo, hadi bakalım. Tamamdır. Şunu kapat. Video izlenmeyecek bu arada, o yüzden pek sorun yok. <clears throat> Lig savaşına yetişemeyeceğim bu arada ben bu videoya. Daha bakalım, daha bakalım reis. İzliyoruz. Şimdi hangi sandığa girecek? beşten girecek. Tamamdır. Nereye atam okçu beş. Bakalım. Kartal makbuldur. İyidir yazalım. Kartal iyidir. Oğlum bak taşak geçiyor bana. <laughs> Neyse. Sorun yok. Bir saniye lan, ben yanlış kişi yapmışım.
Bir saniye, yanlış düzene bakmışım. Yanlış düzene bakmışım. Bir saniye, yanlış düzene bakmışım. Bunda biraz sıkıntılı ama sanki bomba kulesi veya şu inşaatçının olduğu yer daha iyi gözüküyor ya. İnşaatçı ve bomba kulesi dibi iyi gibi. Kartal yok bu arada. Nerede kartal? Kartal buradaymış. Hepsini buraya attım ben onu. Kanka hadi saldır. Fazla beklemem ben seni. <clears throat> Kemal Sunal'ı izliyordum. Ben de bu saldırdı aga. Sonra ne oldu bilmiyorum. Dedim ben kayda gireyim bari. <laughs> Bu videolarım saldırı altında. Yine bir süper, ne süper lan. Ejder ejderha bininci yapacak kanka. Servet. Klasik. Önden ben kraliçe. Kraliçe değil mi lan? Evet, kraliçe. Balon, balon. Zeppelin, Zeppelin'i birazcık ters atlama sanki ya. Sanki yani bazı şeyler inmez gibi. Evet, birazcık garip yere attı. Ama iyi ya, tamam güzel, sıkıntı yok. Çatı falan yorar adam ama ya çatı yani. Lan kraliçe ölmüş. Tekmek bu. Aa, klan kalesinden çıkana bak. Oğlum sesime ne oldu bir dakika? Sesim çok kötü. <coughs> Neyse. <coughs> Gitmiyor oğlum bu ses. Bu ne? Bak seri atıyor ya. Şimdi belediye ayakta. Bir tek tek alsın da ben buna bir aşırı güleyim ya. Kart halinde de güzel. Hızlı bastı özelliği ama işe yarar diye düşünüyorum. Çünkü bir tane ejder binicisi ölmek üzereydi. Hangisi lan? Tamam, ilerliyor ordu. Şu an sesim giderek çatalışıyor bu arada. Tamam, şu an daha iyi, daha iyi. Şu an daha iyi. Şimdi ejder binicisi orada ilerliyor. Bir mayın işine kurban gitti neredeyse. Ejder binicisi öldü. Ana kuleye gidiyor. Bir kere vurdu, öldü. Şu an tek tek alma ihtimali bayağı yüksek bir yönü. Çünkü koruyucu yok, bir şey yok. Tek doksan, aga be. Aga be, tek doksan. Çıkmış saldırıdan. Yani oğlum ben bunu ne diyeyim? Adam üzüldü amına koyayım şöyle bunu yapınca. Sokamayın. Sakin ol reis.
Ya da dur. <laughs> Bunu atalım şimdi. Boş ver. Oğlum video kadar yok benim şu anda. Ciddi diyorum yok. Video çok boş oluyor. Bir dakika, burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Var mı, var mı kitabım falan? Kitap da yok. Aman akıllım. Laboratuvar dolu. on saati var. Onu da bitiremiyorum. Ben ne yapacağım şu anda? Duvar basalım abi. <laughs> Ya oğlum bu nasıl video ya? Klan kalem yok. Al şuradan klan kalesi bir tane. Al. Tek attım. Çok güzel ganimet. Değil ama olsun. At aga. At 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 at. Kuru biraz yamuk oldu ama olsun, sıkıntı yok. Zeppelin çıktığında bas. Şimdi ilerle. İlerle. Güzel ilerliyorsun kanka. At bir tane daha. At bir tane daha. At bir tane daha. Boşa vurmayın lan. At bir tane daha kanka. İki yıldız. Çok belli o şu an oldu. Çünkü ortada iki tane kahraman var. Ve bundan bir kraliçe. Benim iki tane can çok alan şeyim var. Adını unuttum. Ejder binicim var. Şimdi kraliçem ayakta ama ölecek gibi birazdan bu. Mele yok, bir şey yok. Ölecek tabi oğlum birazdan bu. Şimdi kral buna can basabilir mi? Hayır, basamaz. Ortada takılmazsak kazanırız. Ve şu an kral tanklıyor bayağı burayı. Çok güzel. Tankla kanka, sen devam et. İnşallah ortada takılmayız öyle. Çünkü takılırsak sıkıntı büyük. Sen ne yapıyorsun kanka orada, Allah rızası için ya. Onunu. Bas kraliçeyi. İlerleyin beyler. Bas kralı da. Oğlum çok iyi vurdu. üç yıldız geldi galiba kanka. Çok mutluyum şu anda. Çünkü etkinliğin ilk saldırısı olarak üç yıldız atmak ayrı bir şey yani. Büyük bir şey. üç yüz geldi. Ayrı bir şey geliyor bunda artı. Oğlum hani dört tane vardı. Ben dört tane diyor, biliyordum. yüzde on beş eğitim hızlandırma geldi. Altın bilet de var. Orada çok hızlı çıkacak kanka. Peki bunun artısı var mı daha bunun? Artıyor mu? Artıyormuş. yüzde kırk beş. Şimdi bunu arası var ama yani. Yani şimdi bir yandan da gün yeter. Gün yeter de ben yani bunun yerine buradan buna mı tercih ederim? Arka plan. Çünkü çok güzel gözüküyor yani. Şurada bir düdüğe benzer bir şey var. Bir top var. Bayağı uzaklaşabiliyorum. Sen bunda böyle.
Ne bak ne güzel. Yani çok az yani aga. Fark var. Orada otuz dakikada çıkıyor. Ve bu süper ejderha ordusu bu arada yani. Bordo değil yani. Çok uzun bir ordu normalde. Bak normalde golem en uzun süren bir şey. elli dakika falan sürüyor. Şu an otuz beş dakika sürüyor. Çok güzel. Etkinliğin gelmesi de iyi oldu. Bahane gibi bir şey şu an etkinliğin gelmesi bunun için. Neyse size akşam video atacağım. O sıkıntı yok. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Böyle video mu olur ya?